Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Weplay'de gece hava oynuyoruz.
Oha adamlar uçan kelebek küçül bir.
Okuyor musun?
Uçan kelebek küçül küçül.
Ben video başladım, ben
Uçan
Bir yere
söyleyeyim.
kelebek.
gireceğim. Bana bakın lan.
Ben video başladım ve oyunda başlattım. Hadi başlayalım.
Çekmeye başla.
Arkadaşlar Weplay'deyiz şu anda. Ee, şey Repo'ya benzer bir oyun bu. Zaten Repo denebilir.
Ne lan bu ya?
Direkt direkt Repo. Oo, ben burayı daha öncesinde görmemiştim abim. Abim burada ne var?
Burada kapı
Dur ben hemen bir silahlı şeyimi alayım. Oo, sandık.
Ben burayı ama
Sen
Oo, on bin dolarlık.
Siz bunu mu görmediniz lan? Kasa vurdum kasa.
ama
Gelen var mı lan? Gelen var mı lan? Oğlum bu ne? Çekiyor mu?
Lan cüceler koşuyor. Gebert.
Lan.
Bak Toprak geliyor, selam veriyor.
Vallahi selam verdiler bize.
Dur yani.
Aa, Bitcoin'i koyun.
Oynayıp. Video çekiyor mu?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar benden şunu gönder. Video çekmeye devam edin. Eğer video çekmeye devam etmezse bunu kaza oturtun.
<laughs> Hadi az kaldı.
Kim yapacaktı lan?
Yüz bine az kaldı.
Gözüne bakmayın.
O. Ya beni bu ham yapıp duruyor ya.
Ham ham.
Bakın bakın.
<laughs>
Bakın buradaki şeyi de koymuşsun.
Cam atıyor değil ha ham.
Hadi ya, bir şey olan var mı pahalı? yirmi binde biter zaten.
Abi bir şey var kanka Berlin.
bende var. Bende var iki yüz bin dolar.
Aha.
Var. Evim C beş baba.
Arkadan bir şarkı gelebilir mi birisinden? Şarkısız kötü.
Ben de
Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi?
Ha.
söyle.
Söylüyorum dur. Nasıldı lan? He. Nasıl? Karanlık yollardan geçtik.
Sana Türk bayrağını koydum buraya için. Şu an bizim çaydan değil.
Yanımız seldik.
Bir de Cüneyt'i
Cehennem yapanları ta göğsünden dik.
Lan bu kim? Aa, iyi.
Bu yolda dönenler oldu. Mum gibi sönenler oldu. Ta göğsüne el vermeden oldu.
Lan ben neye baktım şimdi? Tamam tamam yeter.
Güzel söyledin.
Oldu mu?
Ha, ben beğendim.
Oldu oldu.
ben de.
Beğenenler lütfen.
Bu arada arkadaşlar sesim az gelebilir.
Beğenler, şarkıyı beğenenler yaşasın desin.
Arkadaşlar benim sesim az gelebilir çünkü
Yaşasın. Beğendim.
Al.
herkes bir yandan konuştuğu için bir şey bir şey duyulmuyor. O yüzden azıcığına sesi kapattım. Tamam. Hadi arkadaşlar gidelim.
Şey götürüyordum ya.
Nereden? Buradan.
Ya bırak ya.
Ah! Oh be. Uçan kelebek çıkar mısın? Dur. E, uçan kelebek bir eğilsene.
Şu an.
Eğil bir arkadaşlar bir şey göstereceğim. Lütfen.
Evet.
Aa! Sıkma. Lan. Yes, kazandık.
Yaşasın be.
Arkadaşlar şu anda dediğim gibi az önce sesim az gelebilir. Çünkü e, şey herkes bir yandan konuşuyor. Hazır mıyız?
Ellik kaç eder?
He?
Hazır mıyız?
Videoda mı?
Evet, videodayım.
Tamam.
Hadi şu delike gir. Çabuk şu delik. Küçük delike gir.
Aha, <laughs> tuttu.
Yoksa oyun savaş. Ya.
Küçülsene. Uçan kelebek bir küçül.
Hadi başlatıyorum.
Küçül. Ne?
Arkadaşlar bu arada bu
Geldim.
Arkadaşlar bu arada oyunda tutma da vardı. Onu söylemedim ben. Tung Tung Sahur burada.
O zaman o küçüğe geri bas.
Ben küçük olarak geldim.
Bin tane canlar gelmiş lan.
Allah Gomora.
Bana vuruyorlar Allah ceza.
Hareket etti.
Hey, Tung Tung Sahur'a vurdum.
Allah belanı vermesin seni. Canım saldırıcı cüceler geliyor.
Lan koş koş.
Baba Biro ne oluyor sana?
Kim lan?
Nasıl kurtarıyoruz lan adamları?
Kanka.
Esinti.
Sarı.
Esinti buraya gel. Esinti.
Esinti ben değilim.
Lan ben kendime can bastım ya lan.
Bak burada zıplayan benim.
Lan nasıl canlandırıyoruz?
Kafam. Ben kardeşimi. Dur ben seni canlandırayım. Beni canlandırır mısın?
Nasıl canlandırıyoruz ki?
Allah seviyorsan şunu öldürün.
Yetişi belki.
Aman şunu öldürdün.
Nasıl canlandırıyoruz?
Tutarsan canlanırım. Neyse. Hala videoda mı?
Evet.
Tamam. Arkadaşlara şu mesajı gönder. Lan bir dur. Arkadaşlara şu mesajı gönder. Onlara çok büyük bir şey söyleyeceğim. Bak uzun süre yaşamanın sırrını söylüyorum. Uzun süre yaşamanın sırrı hacının şalgamı.
Hacının çalgamı. <laughs>
Bak dediğim cinsin sesi.
Baba Piro senden o, o ses ne Baba Piro?
Veriyor.
Arkadaşlar çok değerli bir şey buldum.
Artık.
Bin dolar.
Ne buldun acaba? Al.
Oha çok değerli lan, yüz bin dolardı.
Tabii ki de burası değil para koyma yeri.
Baba piyo.
Siz beni koruyun.
Lan gel lan.
Dur sana yetişemiyorum.
Gel lan.
Bence burası. Aa evet burası. Arkadaşlar sizinle konuşacağım zaman şey yapacağım. Ee, neydi? Böyle mikrofonumu falan kapatacağım. Lan. Yes. Yes. Kazandık. Evet. Videonun sonu olsun mu? Dur daha hepsi. Heh, videonun sonu olsun mu? Videoyu bitireyim mi?
Onu başlatmayın. Ben yine yemek yiyorum.
Kaç kere para?
Videoyu bitireyim mi?
Aa.
Yok.
Bitireyim bitireyim.
<laughs> Çekici ne oldu sana?
Bitiriyorum ben. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.